Suaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler. Doktor bey sabah kalkınca başım ağrıyor. E, öğlen kalkın o zaman. Kırıldım. Sınav sonuçları açıklanmış hemen bakayım. Allah Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Atipoğlu ile sehurdayım. dayım. Şapkanlar gelsin şapkanlar. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Atipoğlu ile sahurdayım. Adın ne? Orgeneral. Anlamı ne? Ne anlamı olan kapattığın anlamı mı olur? Ama nasıl? My boy Jason about to dropkick kick Chase. <laughs> aman asoftu başka mori mori or general aşağı mor general or kaptan kusko ağzına balgam atarım eller kırlsın ak partiliyiz ak partili hulo buna yavuz çobuncu çobuncu ara çobuncu ara ben benlik sizden olsun eller kırlsın ak partiliyiz ak partili hulo New York için iftar vakti. Anne yemek var mı? Hayır hayatım yok. Aman ah! ne soktu. Tanrı aşkına senin sorunun ne dostum? Kardeş hayırdır. Aman ah! ah! ne soktu. Burada bir sabah sabah beni onu bekliyoruz. Ve Justin Ecesimizin... bize bir hay bile diyemiyor. Bana bir şarkı önerir misin? Roman demedik, şarkı dedik. Başkanım bir şey soracağım. Hmm. Hmm. Şey Elinizi burnunuza değdirebiliyor musunuz? Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Benim adım Gazi. Battal Gazi. <laughs> Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Ne? Bir bitmediniz ama <laughs> Selam, tanışalım mı? Olur. Ne haber? İyi, ee, senden ne haber? İyi. Nerelisin? Ak Partiliz, Ak Partiliz, Sen <laughs> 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 paralık istemem ha. Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <gülüyor> <gülüyor> bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. Kale Bodur, Hortum budur. Selamun aleyküm. Çağım budur, çağım budur. Ben Justin hayranı Belly Brown. Justin'ı seviyorum. Cem Uzan. Uzanmayacağım. Cevap veriyorum. A Adana aman akıldımın Kanka so denize gidelim mi? Bu sıcaktan doğru söylüyorsun Kışın gideriz Amına soktum Amına soktu Coşkunun yeri Giderken sağda dönerken solda <laughs> Deveye sormuşlar. Deve neden boynunu eğdi diyor. Deve demiş ki. Çünkü Melih belediye başkanı. Ah, ah. Tanrı aşkına sizin sorumluluğunuzu söyler misiniz? <laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> Ey merhaba. Sizin evde tuvalet var mı acaba? Yok hayır. Biz banyoya sıçıyoruz. Anne bunlar cidden banyoya sıçıyor. Do you want to dance with me? Go and fuck yourself. Why won't anyone dance with me? Because I want to fuck you. Amına <laughs> soktu. Fetullah Gülen. Fetullah <laughs> ağlayan. Gözlerimin <Ya>, önünde şirinler <laughs> mi <laughs> seviyorum? Şirin, şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Şirin, şirin baba. Sen gelme. Amına. <laughs> Abdülhey. Araba. To <laughs> Adın ne? Hande. Niye hande ki? Adın ne? Ben su. Ben de çay. <laughs> Adın ne? Cem. Ne yapacaksın? Kazanacağım. Adın ne? Melih. Melih mi? Ben yar kendimi bildim bileli. Adın ne? Ajdar. Ajdar mı? Elli 51... <laughs> ne? Evet. Şimdi de küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş. Sayın Melih Gökçek. Oyum senindir. Ah ne dostum şaka yaptım. Seni görünce gözlerim dolar. Kulaklarım euro. Alo iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? Merhaba. Yaşın kaç? 17. Hı, hiç kısar mıyız? Neyi göstereceğim ya? hey guys, I just want to introduce you to my sister. Hi. No one cares! Amına soktu. Yayına bir bağlansın. Gülay başı. Gülay Başak. Antalya'dan merhaba. Merhaba. İyi geceler nasılsınız? İyi geceler. Gece, gecelerimizin... Aaa unuttum. Bir <Gülüşmeler> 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 ne soktu? Adın ne? Bilmeyeceğim. <Gülüşmeler> ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için. Ak partiliyiz ak partiliyiz. Al arabi al hakan al kahız al özür al yusfa u özür ediliyor. Merhaba kakas şirin. Bugüne kadar yaptıklarım için senden. Ne özür edileceğim ulan? Ne <laughs> soktu. Şimdi bu parfüm şişesini Bir sürahiye dönüştüreceğim Nasıl mı? İzleyin Hala izliyor musunuz? <laughs> Allah beni versin inşallah Erdoğan'ın Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? Çünkü makinenin anasını sıkmışsınız Antep'in hamamları sana dayımın selamı var Hangi dayın? Hey! Aslında durum sandığın gibi değil Bavulun gibi Se-le-na <laughs> Se-le-na, <laughs> se le de bırak hadi esrarı bizim ağzımız için gel Gel dedik yaparız Ne konuşuyorsun lan değişik seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen? Duvarın dayım. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Ak partili, ak partili. Sizin the house. What What got the dick up in my Shit no no. Sizin şekliniz kim olan? Sizin şekliniz kim olan? söylenen yani beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba? Zorunda mıyım? Ya mümkünse. Zorunda mıyım? Hayır değilsiniz canım. E sana da, da zorunda mıyım? <laughs> Her gece rüyamda işitme seni. Ama hadi hayır sizde şirin şirin baba nerede? Anan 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 da. Sizde şirin şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Evet şirine şirin bir tatil bizi bekler. Gidiyoruz şirin Aman ne soktu. Hocam. Efendim evladım. Hocam Twitter'da antorof yemek orucu bozar mı? hadi Söyletmez'in bineleri çok salak ya. Geri zekalı. Hey dostum coşkun ev neresi? Cevap versene lanet olası pislik. <laughs> Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. <laughs> bahçelerde uş uş Selamun Aleyküm Yozgat'ın tezeniz Uş doş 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 Beni dövdüler abi dediğin zaman Tez elinden gittim aldım Beni dövdüler dedi Bunlar babadan oldu nesil herhalde bu Anasını siktim oros bu çocuklara Oros bu çocukları babadan oldu nesil herhalde Senin lanet olası Sen her espri yaptığında Ben tuvalette sıçıyorum Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. biz Şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parası. Kime baksan iPhone var. Allah sana iPhone'a değecek. Anlını. Hilcem mi? Hilmeyecem. Hindi kalabalığa girmiş. Ne demiş? Bir şey diyemez. Çünkü Hindiler konuşamaz. <laughs> Adın ne? Melih. Melih mi? Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Aman ne soktu? Karnıma ağrı girdi. Belime de van. <laughs> Geçen arkadaşlar yolda kazı yapıyoruz. Eee? kaz öldü. Aman ne soktu? İki doğdum, aşkım. İki doğdum, iki doğdum, iki doğdun aşkım. Ersin seni sor. Hangi Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yolum açık masanı edersin. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Gelin <laughs> olmuş gidiyorsun. Dayanmak da çok zormuş ayrılık işte. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Papatya Sokak, Gül Apartmanı, No 8356 dayım. Kanka. Efendim kanka. Ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum illa espri mi yapalım aman ha koyayım. Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız? Hangi kız? Ha kanka kız. <laughs> kanka yarın niyetli misin? <laughs> evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs> Bir <laughs> var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına kodumun pezevengi. Niye avatsın lan sen? Teletebilerin <laughs> veda zamanı. Vinki vinki dipsi la la po. Allah senin belanı versin topal pezeveng seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun itolik. Free double the action. Smurf suit. Coming soon. Amına. <laughs> <laughs> Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanında <laughs> şey gibi, <yanlış gülüyor> <şesbol> gibi yaptı. <laughs> Alo, alo. Coşkun. <laughs> Aşkım bak fotoğrafın arka plan yaptın. hı hmm, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum tamam. Aşkım çok kulsun. Elhamdülillah çok şükür. Hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. <mülüyor> Aşkım face şifren ne? Başak aşk. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcu. Burcu kim? Aman nasıl oldu? Benim adım Cafer. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cıgılıyı dinlemeyi sever. Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? Amına! <laughs> Bizim Ali senin sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya liseden. Aleykümselam. selam. Tamam. Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> çal keke çal. Kaldım, küfür küfrettin, 17 yaşındaki kızı ziktin, hepsi yayınladın, laf ettin, aşağı yaptın. Ama beni nasıl blotlarsın? Aman Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. <laughs> amma ne <'a> soktu? <gülüyor> Efendim. <laughs> Hain coşkun. Ha kancım seni sordu. Hangi dayı? Sivil Bilardo benim soyadım. Dayım seni sordu. Hangi dayı? Dağlar, bağlar, uzun yollar hepsi hikaye. Firar dayım. Faydanız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize namına koyayım. Uzaylar neden mekul kullanmaz abi? Niye kanka? Çünkü deko bir dünya marxist. Amin. <laughs> Hello. Ha. Hola. Hello. Bonjour. Kalimera. Selamun aleyküm. Yalnızlıktan vine bile çekemiyoruz amına koyayım. Kim basılı tutacak buna?